Dostlar selamlar. Tekrar hoş geldiniz. Umarım her zamanki gibi eğlenceli bir maç çıkarırız. Sizler de destek vermek isterseniz abone olabilirsiniz. Videoya etkileşim verebilirsiniz. Beğeniler, bildirimler, hype diye bir şey çıkmış, onu yaparsanız çok çok sevinirim. Verdiğiniz destekler de her zaman söylüyorum çok önemli. Verdiğiniz destekler için de çok çok teşekkür ederim. Elimden geldiği kadar eğlenceli maçlar yapmaya çalışıyorum. Önümüzdeki dönemde de keyifli, eğlenceli vakit geçirmek için gündüz canlı yayınları vesairelerde yapmaya çalışacağım. Özellikle yılbaşından sonra. Şuraya bir inelim önce. Bir şeyler bulayım. Hemen aksiyona gitmeye, aksiyona girmeye çalışacağım. Ver abi, bir şeyler var. Gelen olmadı bu tarafa pek ama rahatım. Yani alana o kadar uzak kaldım ki. Bak şurada. Tamam. Bir bakacağım. Eksiğimiz, yediğimiz o ne? Tamam. Hadi. Tekrar. Kötü. İçim rahat etmiyor. Çünkü tam anlayamadım. Adama vuruyor muyum, vurmuyor muyum? Tamam. Tamam, vuruyormuşum. Şunun bir alana çok uzak kaldım ya. Alana, lootuna bakacaktım aslında da. Alandan çok uzağım. Köprü pususuna bilmem neyine de denk gelmek istemiyorum. Karşıda bitecek. Yanlış görmüyorsam.
Aynen. Şunu çözersem mükemmel olacak. Ver abi kask bir de of Groza. Bu da çok iyi oldu. Yani M4 tabi seviyoruz ama şu tarafta birileri var. O evde evde evde. Ben nasıl görmeden geçtim ki onu ya? Neredesin? Abi hepsi üst üste gelir mi ya? Red zone. Oo. Oo, oo, çok güzel. Yok. İyi yer aldı. Çok iyi yer aldı. Şimdi tam Oo, hayır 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 gidiyordum. Abi çok güzel bir anı kabusa çevirdim ya. Bir tane de helikopterli bir adam var. Hayır ya, yapma arabaya. Yemin ediyorum kabus gibi ya. Şuradan bir bakacağım da. Yok abi, adam en ufak yerden görüyor. Aa, kaska vurdu. Yok. Böyle çıkamayacağız biz buradan. Kendi kendimi kötü bir pozisyona soktum. Bunu bir şuraya bir atacağım. Yok, bu buradan çıkmam lazım. Bir ince şöyle pozisyon değiştirip bakarsam, ama çok iyi ateş ediyor adam. Hiç boşluk bırakmadı. Hiç boşluk bırakmadı arabaya. Bak. Lastik çok kötü ya.
Kötü. Abi mermi de yok. Geriye döneceğim mecbur. Abi şurada o ne? Abi çok gereksiz bir eylemde bulunuyorum ama. O arkadan denedi. Gördüm. Hadi. Of, çok iyi. Diğer adam nerede? Buraya sisi atan. Yok. Bak, bak, bak. Hayır. Of, çok iyi. Ay, çok yakındı. Mermi yok ama. Yürü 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 yürü. Dönerse çok sıkıntı. Dönme. Dönme dönme dönme. Abi burada mıydı? Olut'a ihtiyacım var. Lütfen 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 7.62. Şurada. Lütfen. Tamam, şunları da çok iyi. Of, bu çok iyi oldu. Herhalde bir yapay zeka diye düşünüyorum. Bu kadar kolay alıp başını gitmez çünkü. Değiştireyim. Tamam. Şunlar lazım olursa. Abi. Oo. Nereden denedi o? Şunu bir tutar mısın? Tamam. Bir o şey var. Ya drop'u alabilir miyim? Alan dışı. Alırım ya sanki kimse. Bu tarafa kimse geçmez. Yo bak orada şey var. Bak uçak var. Ver ver ver. Abi bunu alacağım. Bunu alacağım çünkü mermi sıkıntım var. Ver şunu da.
Bak solda uçak var. Sis var. Bu tarafta. Şu tepeden bir bakacağım şu adama. Tepeden bir bakacağım. Oo, bak. Tamam. Orada kayanın tepesinde de bir adam var bu arada. Şurada duracağım. Burada duracağım. Şimdi solda aşağıda bir adam var. Bu kesin. Ama alana girmesi lazım. Ben avantajlıyım. Şimdi alana girmesi lazım. Bak. Ay çok yakın. Bu uçakla gelen adam mı? Bu adam. Oho! Mükemmel. Çok iyi. Sen peki? Sen o uçağı oraya koyan adam mısın acaba? Çok iyiydi ya. İnanılmaz keyifli. Bir kilolu adam öyle bir yere zulalanmış ki ben buradan herkesi görürüm derken <laughs> lobiye döndü. Hadi hocam sen de uğraştırma bizi, alana gidelim biz de. Of. Of çok güzel. Ama biri daha denedi bu arada. Tam nereden denedi anlayamadım. Ya şu tepeye ben çıksam ne olur? Bak. Orada yatıyor. Ama şu an aynı şeye ben düşer miyim? Psikolojisine. Şuradan çünkü birisi denemişti. Sen miydin acaba o? Şunun lootuna da bakmak istiyorum bu arada da. Yani çok da kimse kalmadı. Rahat abi şunu al. Yani lazım olacak mı bilmiyorum ama tabii alanı son çekeceği yerde diyecektim. Çekti. Alan da bende. Çok güzel. Yani şu anda pozisyonum da çok iyi.
Şöyle bir sis atacağım şaşırtmaca. Bak aynı şekilde de gidebilirim yani. Sadece şu. Of, çok iyi. Kımıldama bir daha. Nasıl ya? Abi mermiler nereye gitti ya? 3 tane. Yani gerçi 3. de gitti adam da. Mesafe çok uzak diye mi acaba 3 mermi? M24 çünkü yani az önce buradaki adama çok uzun uzak mesafeden direkt headshot gitti. Nerede bunlar? Burada bir adamlar var da 3 kişi kaldık. Ya şu <clears throat> muhtemelen şu taraf soldan gelecek adam da. Yani göstermek de istemiyorum çok fazla. Kimde ne var belli değil. Gerçi 3 setim var. Yani tekte gitmem muhtemelen ama ya adam AMR vesaire ile yakın mesafeden hani denerse sıkıntı yaratabilir yani. Allah alan. Oo, alan çok güzel yerde kaldı. Gördüm bu arada. Birebir. Denemeyeceğim ya. Bakalım son nereye gelecek, nereye kadar? Çünkü önüme gelmesi gerekiyor. Ya yanıma çıkması gerekiyor ya önüme gelmesi gerekiyor. Her halükarda ben avantajlı kalabilirim. Görünüyor mu? Yok. Görünmüyor. Her halükarda ben avantajlı olabilirim. İnşallah uyanmaz da göstermek de istemiyorum. Bak, bakıyor. Kendimi de göstermek istemiyorum. Hadi. Çok sakin. Sabırlı <laughs> davranacağım. Sabırlı davranacağım. Sabırsız davranmamam lazım. Gördüm. Çok güzel yerde duruyor bu arada. Oba, çok güzel. Dostlar, keyifliydi. Keyifliydi. Benim için çok keyifliydi. Her zaman hatırlatıyorum. Eğlendiğim, keyif aldığım maçlar sizlerle paylaşıyorum. Umarım sizler de eğlenmişsinizdir, beğenmişsinizdir. Umarım sonraki maçta da görüşürüz. Güzel maç oldu. Selamlar dostlar.